Basına ve kamuoyuna. Bugün on bir Mart iki bin on beş. Gezi direnişi sırasında polisin attığı gaz bombasıyla başından vurulan Berkin Elvan'ı aramızdan ayrılmasının yıl dönümü. Berkin'i ülkenin üzerine bir karabasan gibi çöken faşizan düzene karşı milyonların ayağa kalktığı Gezi direnişinde kaybettiğimiz Ali İsmail Korkmaz'ın, Ethem Sarısülük'ün, Abdullah Cömert'in, Mehmet Ayvalıtaş'ın, Ahmet Atakan'ın, Medeni Yıldırım'ın yanına uğurlamak üzere tam bir yıl geçti. Bir yıl önce aramızdan ayrılan Berkin Elvan komada kaldı. iki yüz altmış dokuz gün boyunca hepimize sadece benim uyanmam yetmez, bu ülkedeki adaletsizlikten, hukuksuzluktan beslenen faşizan sisteme karşı halkın hepimizin uyanması gerekir mesajını vermiştir. Berkin'in aramızdan ayrılışında çocuklar uyurken sessiz olunur, ölürken değil demiştik. Ancak Gezi direnişinden bugüne eşit, özgür, demokratik bir ülke ve dünya talep eden çocuklarımızı, gençlerimizi hedef alan katliamları yenileri eklenmeye devam etmektedir. Çocuklarımızın, gençlerimizin sokakta katledildiği, cezaevlerinde her türlü şiddete maruz bırakıldığı koşullarda Berkin'in iki yüz altmış dokuz günlük yaşam mücadelesiyle verdiği mesajın gereğini yerine getirmek boynumuzun borcudur. Bunun için Gezi direnişinde yaşanan katliamlar karşısında polisimiz demokrasi testinden başarıyla geçmiştir. Adeta bir kahramanlık destanı yazmıştır diyenleri, Berkin'in acılı annesini miting alanlarında yuhalatanları unutmayacağız. Katil arkasındaki güçler hak ettiği cezayı alıncaya, çocuklarımızın, gençlerimizin uğruna canlarını verdikleri eşit, özgür, demokratik bir ülke ve dünyayı kuruncaya kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdürerek Berkin'in bize bıraktığı eme, ekmeğe ve umuda sahip çıkmaya devam edeceğiz. Akhisar Demokrasi Platformu. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Tutuklamalar, gözaltılar, baskılar bizi yıldıramaz.
Tutuklamalar, gözaltılar, baskılar bizi yıldıramaz.